Evet arkadaşlar, yüz on dört parça oto yıkama setimiz. Ürünler tam profesyonel birinci sınıf oto yıkama oto kuaför setidir. Ee, tezgaha sığmadığı için deterjan grubunu ekleyemedim ama hepsi yazılı olarak belirtilecektir. Makine grubu olarak Star üç motorlu süpürge, Star koltuk yıkama makinesi, Pax iki yüz litre kompresör, Pax iki yüz bar yıkama makinesi, Pax doksan litre köpük tankı, Pax ahtapot kurutucu, Eniel otuz iki kademe pasta cila makinemiz, Ras detay tabancası. Arkadaşlar bezleri, fısfısları, fırçaları, deterjanları, kağıt paspasları. Toplam yüz on dört parça. Ürünler tam profesyonel birinci sınıf. Herkese hayırlı işler diler, siparişlerinizi bekleriz.